Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle internetten almış olduğum bebek kamerası diyebileceğimiz kamerayı tanıtacağım sizlerle. Evet, kameramızı internetten rahatlıkla bulabilirsiniz. Kutumuzu açıyoruz. Evet, içinde aldığımız firmanın kartı, montaj vidaları, evet, şarj veya elektrik adaptörü, kameramızda döner başlıklı ve 4 kablolu, 4 antenli, hatta 5 antenli bir kamera. Ayrıca bir tane de duvara veya istediğiniz yere montaj için montaj ayağı bulunmakta. Şimdi kameramız bu şekilde hazır kurulu vaziyette geldi. Kameramızın ön yüzünde kamera gözü ve etrafında ışıkları var. Bu ışıklar gece görüşü için çok kullanışlı. Ben denemesini yaptım. Gayet ve gayet kullanışlı. Altında yine montaj yerleri ve ayakları bulunmakta. Evet, şimdi bunu isterseniz beraberce bir deneyelim. Evet, burada arkada internet kablosu girişi ve güç kaynağı girişi var. Değerli arkadaşlar, bunu telefona kurarak telefonda da istediğimiz şekilde yönlendireceğiz. Bunu da göstereceğim sizlere. 3 tane telefona kurabiliyoruz. Gittiğimiz zaman evimizi, bebeğimizi ve istediğimiz yeri görmede gayet güzel ve kullanışlı.
Evet, elektriğimize bağladım. Telefonda da kurulumunu yapıyoruz bunu. Ayrıca burada kurulum için gereken talimatlar da not halinde gönderici firma tarafından yazılmış. Evet, şu anda kameramıza elektriğimizi taktık. Kameranın başı hareket ediyor. Görmüş olduğunuz gibi 180 derece dönebilen bir güce sahip, kameraya sahip. Evet, UC diye bir programımız var. Bu programı telefonumuza kuruyoruz. Evet, kurduktan sonra burada şifre ve giriş için gereken bilgileri girişini yapıyoruz. Şu anda kameramı açıyorum. Evet, kamerada yön tuşları var. İstediğimiz yöne çevirip rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şu anda görüntü geldi. Ben hemen kameramızı yön tuşu kullanarak çevireceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi istediğimiz yöne yukarıya aşağıya çevirebiliyoruz. Ve görüntüyü de burada ekranda rahatlıkla alabiliyoruz. Bunu dediğim gibi kilometrelerce uzaktan bile rahatlıkla evi gözetleyip veya korumak istediğimiz veya kurmak istediğimiz yere kurarak istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, tamamen 180 derece oynayan bir başlığa sahip. Dediğim gibi burada kurmuş olduğumuz programdan üzerinden sağ sol aşağı yukarı hareket ettirebiliyoruz. Görüntümüz de aynen ekranda olduğu gibi rahatlıkla telefonumuzdan kontrol edebiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum değerli arkadaşlar. Hatta şey de göstereyim buradan, kısa bir gece kayıt yaptım. Kaydı da göstermek istiyorum sizlere. Değerli arkadaşlarım, tabii Wi-Fi ile çalışıyor bu. Wi-Fi bağlantısının olması lazım. Hem telefonda da aynı bağlantının olması lazım. Buradan istediğimiz şekilde kontrol edebiliyoruz dedik. Ayrıca hafıza kartı de takmamız lazım. Belli bir süre kayıt yapabilmemiz için. Onu da dışarıdan almamız gerekiyor galiba. Evet, kameramız bu. Söylediğim gibi gayet kullanışlı. İstediğimiz yönde kullanıp istediğimiz amaç için kullanabiliyoruz. İster evde bebeğinizi takip etmek için, ister dediğim gibi herhangi bir yeri gözetlemek için evden dışarı çıktığımız zaman dışarıda otomobilimiz olabilir. Fiyat da gayet uygun. 300-350 lira civarında, 400 lira civarında. Evet, iyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Saygılar.